Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma utlu ma uhiye ileyke minel kitâbi ve aqimis salâh. İnne salate tenhâ anil fahşâi vel münker. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Küçüklüğümde bir çizgi film vardı. He-Man. Yine Ninja Kaplumbağalar ve buna benzer çizgi filmler. Daha sonra Temel Reis Kabasakal. Daha sonra Şirinler. Daha sonrasında Doru. Daha sonrasında şu an o çizgi filmin ismi hatırıma gelmedi. Ama inşallah bu örnekleri sıralandırdığımız zaman aklımıza geldiğinde devam edeceğiz. Şimdi burada özellikle Ninja Kaplumbağalar küçükken izlediğimizde bunlardan herhangi birisi, dört taneydi bunlar. Rafael, Michelangelo, Donatello, bunların Leonardo, bunların her birisinin ayrı bir gücü vardı çizgi filmde. Birisi rüzgara, birisi yağmura, birisi farklı şeye, birisi farklı şeye güç yetirip öyle üstün bir güce sahiplerdi.
Yaşamış oldukları ortamda herhangi bir olumsuz bir durum olunca bu dördü birleşiyordu, güçlerini birleştiriyordular. Yağmurla, suyla vesaire karşı tarafa galip geliyordular ve iyiler kazanmış oluyordu. Yine harika kanatlar, az önce aklıma gelmeyen çizgi film şu an geldi. Harika kanatlar. Çizgi filmde şöyle bir versiyon var. Ben çocukları izlerken dedim acaba bu çizgi filmde çocuklara ne gibi bir mesaj veriliyor? O açıdan baktığımda bir kişinin başına bir olay geliyor. Gelen olay sonrasında hiç kimse, daha doğrusu onlar kendi güçleriyle başaramayacakları bir durum söz konusu olunca ne yapalım ne edelim buldum diyor, harika kanatları yardıma çağıralım. Bu konuda insanların da ister istemez başlarına bir sıkıntı, bir musibet geldiğinde falancayı, filancayı, şunu veya da bunu yardıma çağırmak gibi bir durum söz konusu oluyor. Burada özellikle çizgi filmlerde, ki bu çizgi filmler Batı'nın yapmış olduğu, günümüzde de yayınlanan çizgi filmler. Bu çizgi filmlerin içerisinde aslında çocukların Allah Azze ve Celle'nin yardımını isteme, Allah Azze ve Celle'ye yönelme, Allah Azze ve Celle'ye sığınma şuurundan uzaklaşıyorlar. Çocuklara eğer ebeveynler bu şuuru vermezlerse çocuklar büyüdükleri zaman artık kendilerince güçlü ve üstün gördüğü kişilerden yardım isteyip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ne kadar dilleriyle söyleseler de ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. Ne kadar bunu dilleriyle söyleseler de maalesef kalpte, yaşantıda bunun bir etkisi olmayacaktır. O yüzden çocuklarımızın sağlam bir şekilde yetişmesi için Allah Azze ve Celle ile bağlarının çok sıkı kurulması gerekmektedir. Şimdi yağmura hükmeden Allah, rüzgara hükmeden Allah, depreme hükmeden Allah, yani zelzeleye hükmeden Allah, kainattaki her şeye hükmeden Allah, güneşe hükmeden Allah, bütün her şeye hükmeden Allah olduğu halde, her şey Allah'ın dilediği ve istediği şekilde olduğu halde Allah Azze ve Celle unutulup başka varlıkların yüceltilmesi Kur'an ilminden, peygamberin yolundan ayrılınması demektir, ayrılmak demektir. Çünkü gerek Kur'an gerekse peygamber bizleri hep Allah Azze ve Celle'ye yönelmeye davet etmişlerdir. Şimdi İnsanların sıkıştıklarında, zorlandıklarında Allah Azze ve Celle'ye yardım etmeleri ve mutlak manada kendilerini Allah'tan başka hiçbir varlığın kurtaramayacağı, bu doğru bir inancın eseri olmakla beraber o zaman Allah'tan başkasına kulluk edilmemesi gerekiyor şuuru kalplere yerleşmedikçe doğru bir inançtan o sıkıntı gittiği zaman tekrar insanlar sıyrılmaktadır. Aslında insanlar Allah Azze ve Celle'ye bir söz verdiler. Rab olarak Allah'ı kabul ettiğine dair ve buna şahit de oldular. Elestu bi rabbikum sualine kalu bele şehidne dediler. Bununla beraber kalplere iman aslında hakim oldu. Yeryüzünde imtihan olarak gönderildiğinde insan, her insanın İslam fıtratı üzerine yaratılması, işte fıtratında bu inanç var. Fıtratında bu inanca meyil var. Bu yeni karşısına çıkan bir şey değil. Hayır, önceden iman ettiği bir şey tekrar yeryüzünde karşısına çıkıyor teklif olarak. Allah Azze ve Celle bir diyerek iman etmek. Evet, fıtrat Allah Azze ve Celle'nin kendisine boyun eğilmesi gerektiğini, kendisine kulluk edilmesi gerektiğini insana sunar. Yalnız etraftaki, etraftaki birçok olumsuz durumlar fıtratı bozmaktadır. Dünya ve günahlar insanın fıtratının önüne perde olmaktadır. Kişi Rabbi ile bağlantısını, irtibatını kopardığı zaman işte bu, bu Rabbi ile irtibatı koparmasına sebep olur ki işte o zaman kişinin dünya ve ahirete yönelik mutlu olacağını sanmakla beraber hem dünyasını hem de ahiretini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yeryüzünde her birimizin sıkıntıları, dertleri vardır. Her birimizin sıkıntısı ve derdinde emin olun şu çocuklara öğretilen dizilerde veya da filmlerde, çizgi filmlerdeki versiyonlar Allah Azze ve Celle için yayınlansaydı, yani sıkıştığın zaman başına bir şey geldiğinde sakın korkma, sakın üzülme. Eğer mümin isen Allah'a sığın, Allah'tan yardım ise Allah kesinlikle senin yardımına ulaşacaktır. Şuuru kalplere yerleştirilseydi, toplumun Allah Azze ve Celle'ye karşı inancı, toplumun Allah Azze ve Celle'ye karşı sevgisi ve korkusu çok daha farklı olurdu. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de, ayeti kerimede de bize beyan buyurulduğu üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve müminler savaşa çıktıklarında Savaş esnasında Allah'ın emri, ilahi emriyle askerlerinin arasında bulunup da onlara namaz kıldırdığın zaman askerlerden bir grup silahlarını da yanlarına alarak seninle beraber namaza kalksınlar. Secde ettikten sonra ise onlar arkanızda yerlerini alsınlar ve namaz kılmamış olan ikinci grupta gelip seninle beraber namaz kılsınlar. Yani bu savaştaki namaz iki rekatlık bir namaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekatı askerin bir grubuna kıldırıyor. Secdeden sonra o grup ayrılıyor. Diğer grup gelip peygambere tabi oluyor. O grupta tekrar mevzilerine geçiyorlar. Ve onlarla namazı tamamlıyorlar. Ve böyle bir durumda Allah Azze ve Celle ayetin devamını dikkate alın. Burada diyor dikkat kesilip silahlarını da yanlarında bulundursunlar. Namaz kılarken silahlarını yanlarında bulundursun. Çünkü kafirler silah ve eşyanızdan gafil kalasınız diye temenni ederler. Yani onlar ister ki siz silahlarınızı yanınıza almayasınız. Siz böyle boş durumdayken sizi yakalayalım ve sizin üzerinize toptan saldıralım da sizi hezimete uğratan düşüncesiyle beklerler diyor. O yüzden diyor silahlarınızı yanlarınıza alın. Hastalık vesaire gibi durumlarda da diyor bu konuda silahlarınızı yanlarınıza almayabilirsiniz. Yağmur gibi. Şimdi burada özellikle verilen çok önemli bir mesaj var. Allah Azze ve Celle savaş gibi çok önemli bir ibadette, cihat gibi çok önemli bir ibadette bile namaz ibadetinin kesinlikle ihmaline yer vermiyor. Namaz ibadetinin kazasına da yer vermiyor. O namaz kılınacak. Şimdi bu kılınan namazın özellikle çok önemli bir etkisi var. Nedir o? Bir müminin savaş esnasında düşmana galip gelebilmesi için özellikle düşman safının üzerinde üstünlüğe sahip olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle Allah'ın yardımına muhtaçtır. Allah'ın yardımına layık olabilmek için Allah Azze ve Celle ile olan bağın, irtibatın koparılmaması gerekir. Eğer Allah Azze ve Celle ile olan irtibatımız, bağımız koparsa o andan itibaren Allah'ın yardımı müminlerin üzerinden kaldırılır ve müminler savaştan mağlup gelebilir. Ama yine de müminler tedbirli olarak silahlarını yanlarına alması da gerektiğini beyan ediliyor. Burada özellikle namaz zikredilirken aslında Müslümanların hayatının tüm alanında bu şartlar geçerlidir. Müminler hangi durumda olursa olsun, hangi şartlarda olursa olsun Rableri ile bağlarını sıkı bir şekilde tuttukları müddetçe Karşılaştıkları engellere, zorluklara karşı başarı elde edebilirler. Allah Azze ve Celle'nin yardımından uzaklaşıldığı andan itibaren ise Allah'ın yardımı gelmeyecektir. İn yansurkumullahu fela galibe lekum. Allah Azze ve Celle Ali İmran Suresi yüz altmış ayet-i kerimede mealen eğer diyor Allah size yardım ederse ondan sonra size kim galip gelebilir? Ve in yahzulkum femen zellezî yansurukum min ba'dih. Eğer Allah sizi yardımsız bırakırsa bundan sonra size kim yardım edebilir? Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Ve tevekkül edenler, güvenenler Allah'a güvensinler. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin yardımsız bıraktığı bir kişiye başka kim yardım edebilir ki? O yüzden Allah Azze ve Celle'nin yardımına mazhar olabilmek için Allah Azze ve Celle ile bağımızın çok sıkı bir şekilde kurulması lazım. Hani ayette diyor ya silahlarını yanlarına alsınlar. Aslında tefsir alimlerinin bir kısmının bu ayeti tefsir ederken çok önemli bir noktaya değiniyorlar ki diyor ki buradaki silahlardan daha çok silah, silahlardan daha büyük, daha güçlü silah, hatta en büyük silah namazdır. Çünkü sen namazını yanına almazsan, yani namazını kılmazsan, yani namazla Rabbinle arandaki bağı koparmazsan Allah'ın yardımı sana geleceği için Allah'ın yardım ettiği kul da kolay kolay yenilmez. Hatta Allah Azze ve Celle diledikten sonra hiç yenilmez. O yüzden namaz büyük bir silah olarak değerlendirmiş alimler. Namazın, namazın bu yönünü kesinlikle ve kesinlikle unutmamalıyız. Namaz sadece bedensel olarak yapılan bazı ibadet, bazı hareketlerden ibaret değildir. Kesinlikle ve kesinlikle namaz sadece bedenle değil, beden ve ruhun birleşmesiyle kalben Allah'a yönelmek ve Allah Azze ve Celle'nin rızası doğrultusunda isteneni yerine getirmek ve bağı koparmamak adına yapılan çok önemli bir ibadettir. Namazla kişi Rabbi ile bağını kurar. Namazla kişi Allah Azze ve Celle'nin yardımına mazhar olur ve güç kazanır. Namazla kişi küffara karşı galip gelir. Evet, eğer bizler namaz kılıp ihtinas, e, namaz kılıp İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, ancak sana kulluk ederiz, ancak senden yardım isteriz duasını şuurlu bir şekilde yaparsak, yani Fatiha suresini bu şuurlu okursak, Kesinlikle ve kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin yardımına mazhar oluruz. Ve özellikle gerek ninja kaplumbağalar, geçmiş dönemde izletilen, gerekse yakın dönemde izletilen harika kanatlar, onlara yardıma çağırmak veya da onlar gibilerini, onlar gibisini yardıma çağırmak yerine alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle ile bağımızı sıkı tutup onun yardımına muhtaç olduğumuzu iyi anlamamız gerekiyor. Evet, bugün belki harika kanatları bizler izlemiyoruz. Ama emin olun, harika kanatları izleyen çocuklar gibi başımıza bir şey geldiğinde hani harika kanatlar değil de harika insanları çağırıyoruz yardıma. Yani insanların bu konuda bizim bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı yine üstesinden gelebileceğini düşünüyoruz. Veya da paranın bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizin üstesinden gelebileceğini düşünüyoruz. Veya da mevki ve makamın bütün sıkıntı ve dertlerimizi aşacağını düşünüyoruz. Askerde sıkıntı yaşayan çok böyle genelkurmay bir yakını olduğu zaman bütün sıkıntılardan kurtulacağını düşünürken, normal ticarette ticaretin üst makamındaki biri yakın olduğu zaman bu sıkıntısını gidereceğini düşünmekte veya da yükseklerden mevki makam sahibi olan birilerinin yanında olduğu zaman dünyevi sıkıntı ve dertlerinin gideceğini düşünmekte. Oysa ki Allah Azze ve Celle sana bir dert verdiği zaman onların hiçbirisini bunu kurtarmaya gücü yetmez. Ayet-i kerimeyi hatırlayın. Eğer Allah size yardım etmezse ondan gayrı size kim yardım edebilir? Allah Azze ve Celle onlara müsaade ettiği için size belki yardımlar dokunuyor. Mutlak güç ve kudret sahibi Allah'tır. Allah Azze ve Celle yardım etmediği müddetçe dünyada huzur, mutluluk ve başarı elde etmek de mümkün değildir. Ve bizler özellikle Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için yola çıkmış ve onun rızasını kazanmak için mücadele ediyorsak, kesinlikle ve kesinlikle Allah Azze ve Celle ile irtibatımız olan namaza çok dikkat etmeliyiz. Çünkü o bizimle Allah Azze ve Celle arasındaki müthiş bir bağ oluşturan etken olmakla beraber Allah Azze ve Celle'nin yardımına mazhar olmamızı sağlayan da bir ameldir. O yüzden ayet-i kerimede Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Allah Azze ve Celle'den sabrederek bu karşılaştığınız engeller, musibetler, sıkıntılar, imtihanlara sabrederek ve aynı zamanda namazınızı kılarak yardım isteyin. Allah'tan gayrı farklı varlıklar yardıma muhtaç varlıklardır. Şu an bir şöyle bir silahım olsa, şöyle bir uçak savarım olsa, şöyle bir bombam olsa, şöyle bir şuyum olsa düşüncesinden değil, Rabbi seninle beraberse sen bombasız da yenersin. Ha, ayet-i kerimeyi iyi anlayalım. Silahlarını yanlarına alsınlar diyor.
Yani bu noktada silahların yanında olması ayrı bir özellik, ayrı bir güzellik. Onlarla mücadele etmek ayrı bir şeydir. Yalnız onlarla beraber yenme garantisi hiçbir zaman yoktur. Yani silahın olduğundan dolayı yenilebilirsin. Silahlı olduğun için yenemeyebilirsin. Çünkü Allah'ın yardımı gelmemişse böyledir. Allah Azze ve Celle müsaade etmekçe bu böyledir. İslam ordularına bakıldığı zaman Mekke müşrikleri teçhizat bakımından ve sayı bakımından çok kalabalık olmalarına rağmen Allah Azze ve Celle Resulünü ve onun yolunda mücadele eden mücahitleri desteklemiştir. Hal böyle olunca demek ki Allah Azze ve Celle ile olan bağımız sıkı olmadığı müddetçe silahın bir anlamı yokmuş. Allah ile bağın güçlü olduğu zaman senin silahın çok daha isabetli atışlar yapar. Senin silahın senin mücadelene çok daha güzel güç verebilir. Ama tamamen hepsi Allah Azze ve Celle'nin yardımına bağlıdır. O yüzden silah, en büyük silah namazdır diye alimlerimiz bu meseleyi bizlere özetlemişlerdir. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızı anlamayı, kendisiyle bağımızı çok sıkı bir şekilde kurup koparmamayı nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.